Hazır mıyız? Hazırız galiba. Sonunda becerebildim. Arka tarafta çok parlıyor ya. Arkadaşlar çok üzgünüm. İlk önce özürlerimi sunmak istiyorum sizlere. Böyle bir görüntüyle sizi muhatap ettiğim için kusura bakmayınız. Tekrardan herkese merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. Uzun zaman oldu ben vlog çekmeyeli. Bir sene, <laughs> ne bir senesi? İki sene falan oldu herhalde değil mi? Böyle bir güzel bir kış mevsimi için şöyle kışı sevme rutinleri gibi bir şey yapmıştım ben. O zamanlar bir oda değişikliği falan yapmıştık. Böyle bir ışıklandırma falan yapmıştık. Bir şeyler konuşmuştuk, dertleşmiştik vesaire. O videodan sonra hiçbir şey yapmadım ben vlog olarak. Yeni konseptimizde <laughs> Allah'ın izniyle. Aa, sinek var içeride. Sen nereden girdin? Her yer kapalı. Buraya girmemeliydin sinek. Hayatının hatasını yaptım. Burası şu an sauna gibi cehennem sıcağı var odamda. Camı kapattım, kapıyı kapattım ses gelmesin diye. Yanıyorum şu an. O yüzden her şeyi söyleyip içimi döküp gideceğim <laughs> arkadaşlar. Vlog vesaire falan çekmemiştim. Uzun zaman olmuştu. Bu süre zarfında çok böyle ev müsait olmadı vesaire. Benim çok tadım yoktu. İşte bir, bir sürü böyle hani kira derdi, şu derdi, bu derdi, ortam, alan, alanım yoktu vesaire diye çok öyle vlog işlerine falan girmedim bildiğiniz üzere. Bunun haricinde YouTube'a güzel böyle cozy, işte Stardew Valley tarzında oyunlar vesaire falan gelmişti. Onları yapmaya devam etmiştik. Ardından e, Kick'te yayınlara başlamıştık. Kick yayınlarında çok eğleniyoruz bu arada arkadaşlar. Mutlaka gelin. Yeni sezon diyorum ben artık. Yeni sezonda hem Kick hem YouTube'a ayrı ayrı içerikler kesinlikle gelecek. Bundan sonra işimiz gücümüz Kick ve YouTube arkadaşlar. Haberiniz bilginiz olsun. Rez alın. Ha, bu arada Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Aşağıya linkleri bırakacağım. Oraya da güzel artık böyle hani bu gerçekten benim işim olsun istiyorum. Yani bu işi yapmak istiyorum. Çünkü bundan keyif alıyorum ya. Ya sizinle böyle etkileşim içerisinde olmak, canlı yayınlarda sizinle sohbet ediyor olmak bana gerçekten çok iyi geliyor. Çok ağlıyorum yayınlarda. Yeni gelen arkadaşlar beni biraz şey yapabilir. Çok şikayet ediyorum. Çok böyle şey yapıyorum. Bundan sonra geçecek. Bundan sonra her şey stabil. Her şey daha keyifli, her şey daha düzenli ve daha eğlenceli olacak. Bunun garantisini şimdiden verebilirim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar yeni videolarda? Oyun içerikleri gelmeye devam edecek. YouTube aynı şekilde işte haftalık ya iki ya üç yayın, yayın değil de içerik konsepti yapmayı düşünüyorum YouTube için. İşte haftalık vlog gelebilir. Güzel bir oyun serisi gelebilir. Bunu Kick'le birlikte yürütebiliriz. Ee, işte atıyorum mafya oynamayı çok istiyordum. Şu taşınma derdi yüzünden. Bu arada yeni eve taşındım. Bunu söylemiş miydim?
O yüzden işte biraz daha düzenim, düzene girecek diye şey yapıyorum. Ee, daha böyle iş odaklı olmaya çalışıyorum aslında. Daha böyle haftalık belki vlog. Belki değil de vlog gelir bu arada ya. Ben seviyorum çünkü böyle şeyleri seviyorum. <laughs> Tutamayabilirim kendimi. Ee, güzel Kick'le beraber birlikte devam ettiğimiz, yayınlardan devam ettiğimiz güzel oyun serileri gelebilir ve e, böyle güzel oyun tanıtımları gelebilir. O sinek de gitmiyor. Benim oynadığım oyun tarzlarını e, YouTube kanalıma girip görebilirsiniz belki yeni gelen arkadaşlar varsa. Ben öyle LoL'dür, Dota'dır, e, P U B G'dir, şudur. P U B G oynuyorum bu arada, arası oynuyordum <laughs> bir zamanlar. İşte LoL tarzı oyunları vesaire oynayamıyorum. Biraz e, almıyor. E, o yüzden hiç o, o taraflarda bezim yok arkadaşlar. Onun için gelen arkadaşlar varsa başka kanalları <laughs> tavsiye edebilirim. Onları takip edebilirler. O yüzden ben de birazcık hikayeli oyunlar, birazcık böyle cozy oyunlar, rahatlamalı oyunlar, biraz puzzle bulmaca oyunları gibi düşünebiliriz bizim konsepti. Bu arada çok güzel yeni oyunlar e, gelmiş. Tabii ben taşınma derdinden, ağlamanın, stresin, kaosun içinden e, bunlara bakamadım asla. Daha yeni yeni toparlanıyorum. Bu ara böyle yerde falan oturup e, God of War <laughs> oynamışlığım var. E, çok özledim çünkü oyun oynamayı. Geçen günde bir arkadaşım çok güzel bir oyun hediye etti. Taşınma hediyesi olarak. Ona saracağım gibi görünüyor. Onun videoları da belki gelebilir arkadaşlar. Bunun haricinde dekor yap- yapacağız. Yani benim şu anda hiç alanım yok arkadaşlar. Bilen bilir. Ben normal bir mutfak masasının üstünde yayın yapan, video çeken biriydim. Normal bildiğiniz ahşap şu balkon şeyleri var ya, masaları var ya, onlardan. E, artı dedemin koltuğuna yapışık bir şekilde yıllardır. <laughs> Bunu söylemekten utanmıyorum ama e, artık onun da bir değişmesi gerekiyor. Yeni bir koltuk, yeni bir masa alacağız. Yeni bir e, ekran almayı düşünüyorum. İkinci bir ekran almayı düşünüyorum. Ayarlamaya çalışacağız bir şekilde. Ondan sonra cuma güzel şöyle bir ortam kurmak istiyorum açıkçası. Bunları yaparken de vlog çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Güzel, keyifli şeyler olur. Ha, alışveriş yapabiliriz. Ee, yeni, farklı içerikler üretebiliriz. Sizin aklınızda da böyle görmek istediğiniz farklı şeyler varsa bunları bana yorum olarak yazarsanız ben de bunları değerlendirip eleyip falan dermişim. Yok, hani ben içeriklere açık bir insanım. Bana böyle üstüme atın. Abla şunu da yap, abla bunu da yap, şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin, şunu sen de görmek isteriz vesaire falan diye şey yaparsanız ben bunlarla hemen şıp diye oturur yaparım yani. Artık şıp diye oturup yapabilirim. Evet, bundan sonra ha bu arada şey de yapabiliriz bak. Hmm, yavaş yavaş geliyor bana pırıltılar.
İşte aylık ya da işte haftalık izlediğin diziler, filmler, kitaplar, hobiler olabilir. Ki ben hobilere bir şeyler yapmayı, üretmeye çok açık bir insanımdır. Severim. Bir şeyler yapabiliriz, bir şeyler üretebiliriz. Yani gelecek, yeni içerikler gelecek arkadaşlar. Bu taşınma sürecinde e, hemen <laughs> şey yapıyorum, kitap tanıtım. Tanıtım da değil aslında. Yani elimde sürünen bir kitap. Bu tanıtım olarak reklam değildir asla hiçbir şey bu kanalda. Sponsorluk da yok. Çok şükür <laughs> Rabbimize. Aa, efendime söyleyeyim. İnternetim yoktu benim bir iki haftaya yakın. E, bir türlü çözemedik. Evde bir problem vardı. O iki hafta boyunca şu belki bir buçuk iki sene, saat diyecektim. İki sene elimde sürünen bir kitap. Bunu okumaya başladım. İnternetsiz hayat gerçekten şey yapıyor insanı. Normale döndürüyor. Şimdi telefon elimde sürekli kaydırıyorum. TikTok'tur, Reels'tir, Instagram'dır falan. Şu kadar okumuşum, bu kadar kalmış. Artık sabah rutinlerime geri dönmek istiyorum. Ee, sabahın köründe kalkıp kuşların sesiyle beraber kahvemi yudumlayıp kazan bilen bilir. <laughs> Kitabımı okuyup şöyle güzel güzel bir oh demek istiyorum artık hayata. Sonrasında da sizinle beraber tabii ki yeni içerikler üretmeye başlayacağız arkadaşlar. Ama bunun için sizden şöyle bir Ağustos'un sonuna kadar izin isteyeceğim. Çünkü eve gelen giden misafirler şunlar bunlar olacak. O yüzden böyle hani arada belki vlog falan gelebilir. Yapmak istediğim ya da işte yapacağım şeylerin e, minik minik böyle shortsları çıkabilir. Arada video çekebilirim, onları atabilirim. Bakacağız. <laughs> Onun da sözünü veremiyorum şu anda çünkü diyorum ya ev müsait olmayabiliyor. Çok böyle ortamım da olmayabiliyor. O yüzden e, bir şeyler yapmaya çalışacağım sizler için. Ya çok koptum sizlerden ve çok özledim gerçekten. Yorumlarınızı özledim. Sizinle chatte sohbet etmeyi özledim. Birlikte oyun oynamayı özledim. Birlikte bir şeyler yapmayı özledim. Bir şeyler izlemeyi özledim. İlk başlarda şöyle düşündüm. Acaba Kick'i bıraksak sadece YouTube'a mı yönelsek diye. YouTube'da da bu arada canlı yayınlar yapacağız arkadaşlar. YouTube aslında hani ona gelecektim. Kick'i bırakıp YouTube'da mı sadece aktif olsam diye de düşündüm. Sonra Kick'te de çok sevdiğim insanlar var. Çok böyle ne derler, samimi bir ortamımız oldu. Orayı da çok seviyorum. Ee, orayı da bırakmak istemiyorum artık. Hani bir bu süreç boyunca, işte taşınmadan önceki süreç boyunca çok bölündüğümü fark ettim.
Ee, YouTube'u biraz böyle şey yaptım, ne derler, birazcık böyle bir es geçmeye başlamıştım nedense. Ee, izlenmelerden dolayı olabilir. Be- beğenileriniz beni çok mutlu ediyor bu arada. Çok güzel beğeni atıyorsunuz. Size hepinize çok teşekkür ederim destekleriniz için. Destek olmaya devam edin. <laughs> Gerçekten buna ihtiyacımız var arkadaşlar. Her YouTube kanalı e, biraz hype'lanmayı hak ediyor bence. Çünkü ciddi bir emek var arkadaşlar. Umarım siz de emeklerimize karşılık güzel bir yorum yaparsınız. Tabii ki eleştireceksiniz. Tabii ki şöyle olmasın, böyle olmasın, şöyle yaptın. Ha, eleştirilerden bahsediyordum. E, olacak yani. Herkes kendi fikrini açıkça sunmak zorunda. Ama aması var. Aması var. Sen saygılı olmak zorundasın arkadaşım. Bak gerçekten saygılı olmak zorundayız arkadaşlar. Ben de mesela birine bir eleştiri yapacağım zaman ya diyorum ki ay kalbi kırılır mı acaba? Hani böyle bir yerine dokunur mu? Bir şey olur mu? Gerçekten bunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunu düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Bir kelime, bak bir kelime yüzünden benim ağlamışlığım var. Sadece bir kelime yüzünden. Ve bu kişi beni tanımıyordu. Benim kim olduğumu bilmiyordu. Ve bir kelimesi o kadar dokundu ki bana. Bu yüzden birbirimize saygı çerçevesinde sohbet edelim, muhabbet edelim. Birbirimizi kırmayalım. Yeni gelen arkadaşlarımıza iyi davranalım. Ee, güzel bir topluluk oluşturalım derdindeyim. Umarım bundan sonra her şey çok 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 güzel olur. Ee, sizler de keyif alırsınız. Ben de sizler keyif aldığınız için daha çok keyif alırım. Her şey yolunda gider. Geçinip güzelce gideriz, eğleniriz. Günlerimiz huzur içerisinde geçer umarım. Söyleyeceklerim buraya kadar. Dediğim gibi Eylül gibi her şeye e, bir start vereceğiz arkadaşlar. Bu arada arada kaçırdığım oyunlar vesaire var. Onları nasıl toparlayacağım inanın bilmiyorum. Böyle bir anda pıt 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 hepsi arka arkaya gelebilir. Haberiniz, bilginiz olsun. Dediğim gibi yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Yeni gelen arkadaşlar da hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Başımın üstünde yeriniz var. Diğer sosyal mecralarımıza da buyurun gelin. Kapımız hepinize açık arkadaşlar. Hepinizi bekleriz. O zaman ben kaçıyorum yavaştan. Birazcık plan yapayım. Birazcık ne yapacağız, ne edeceğiz? Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler üretelim. Bir şeyler yapalım, bir şeyler düşünelim. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.